Sağlıklı yaşamak ve doğal ürünler tüketmek için çuval dolusu para harcamanıza gerek yok. Şehrin içinde, kendi evinizde de doğal bir ortam yaratabilirsiniz.
Organik ürün ne demek Clara?
Doğadan gelen.
Organik bir hayat, doğal beslenme, temiz hava. Hayaller böyle. Peki ama ya gerçekler?
Beton ormanlarının içerisinde kalmış, betonların içinde yaşamak durumunda olan insanlar maalesef doğaya gidemiyor. Doğaya gidemeyince bu sefer diyorlar ki hadi doğa sen bize gel, biz sana gelemiyoruz.
Organik doğal bir hayatı özleyenler bugün Maçka'da buluştu. Amaç fikir alışverişiydi. Ne de olsa organik hayata ulaşmak sadece çok para harcamak demek değil.
Evinizde bir balkonunuz, terasınız, hatta hatta bir bahçeniz varsa işte orada ev koşullarında dahi bazı sebzeleri yetiştirmemiz elbette mümkün. Özellikle mevsimlik ve e, meyvelerini yediğimiz sebzeler, yani domates, biber, patlıcan, kabak gibi sebzeler bir parça zor oluyor. Şimdi maydanoz, nane, e, semizotu yapma zamanı.
Ev temizliğinde de kimyasalların etkilerini en aza indirmeniz mümkün.
Limondur, limon tuzudur, sofra tuzudur, karbonattır, sirkedir. Bu malzemelerle ihtiyacımız olan ev koşullarında tüm temizlikleri içimize sine sine hem de bir hakkın yapmamız mümkün.
Ziraat mühendisi Erkan Şamcı kişisel bakım için de son dönemin saçını sadece su ile yıka modasını öneriyor.
Eğer insanlar dayanabilirse bir ay boyunca sadece suyla yıkayan, yıkanan insanların saçları, saç derileri ve vücutları adeta yeniden kendisine gelip arınmış duygusunu sonuna kadar yaşamak mümkün.
Organik Yaşam Festivali'nde en çok eğlenen çocuklar oldu. Onlar doğal yaşamın tadını çıkarıyorlar. Adeta bir köy hayatı yaşıyorlar şu anda. Tavukların içinde tavuğa ilk kez dokunmanın keyfini çıkarıyorlar.
Oyun parkları hepsine alışıklar ama hayvanlarla oynamasını bilmiyorlar. Yani hayvanları tanımıyorlar.
Biz hani köy hayatını bir şekilde gördük ama onlar hiç göremiyor. Doğal olarak çok mutlu oldu onlar da.
Bebeğinizin cildi oldukça hassas, giydiği kıyafetlerden bile etkilenebiliyor. Çünkü giydiği kıyafetlerde kimyasal boyalar mevcut. Ancak Yaşam Festivali'nde organik kıyafetleri bulmanız da mümkün. Bunlar organik pamuktan yapılmış ürünler ve bebeğinizin cildine hiçbir şekilde zarar vermiyor.
Alacağım şeylerin organik olmasına özen gösteriyorum. Yani sadece kıyafette değil, yiyecek olur, içecek olur.
Onlarca